Merhaba arkadaşlar, Kara Dev Oyunda kanalına hoş geldiniz. Yanlız Dağ serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen bölüm Nether'dan kurtulduk. Hele şükür. Şimdi benim şunu şey olayı var ya, hani şunun ağzını oynatma olayı var ya, onu göstermek istiyorum. Ama bir boşluk yok ki gösterelim. Düz bir alan yok mu ya? Var, ha, şuraya koydum. Şunu da buraya koyduk, tamam mı arkadaşlar? Görüyor musunuz? <laughs> Ağzını oynatıyor bu şekilde. Öyle bir özellik var. <laughs> Farklı ya, biraz değişik bu. Arkadaşlar şeye karar verdim. Ejderhayı ben daha sonra kullanacağım. Bana lazım zaten. Ejderhanın kafası. Ejderhayı bu şekilde buraya koyuyorum. Var ya, aslında şunu böyle çalıştırsam. Şunu çalıştır. Şunu koy. Lan koyamıyor muyum? Şimdi tamam, sen burada dur. Çalış. He. <laughs> Güzel. Süper ya, çok güzel. Tam burası iyi onun için arkadaşlar. Şimdilik iyidir. Seni bu arada geçen bölüm tamam. Oynamasına gerek yok kafasının. Şunları alalım. Şimdi en iyi zırhı alalım. Bizim kırılmadık diken falan. Diamond zırh falan. Servet var. Güzel özellikleri var. Koruma 5. Oo, çok iyiymiş. Sen nesin? Kırılmazlık. Oo, bunu giyelim lan. Koruma 5. Aslında bunu giymeye gerek var mı acaba ya? Sizce bilmiyorum ki arkadaşlar. Şuraya bunu koy. Bağlanma laneti var ama şimdi bir kere koyarsam çıkaramam. Bir de kaybolma laneti. Onun ne olduğunu bilmiyorum da yani. Hadi lan deneyeceğim. Denedim gitti. Şu anda kaybolma laneti nedir şu an? Onu anlayamadım ben. Neyse tamam. Göğüs zırhı. Bak bu iyidir. Pantolon koruma falan. Pantolon var mı burada? Bunda zaten güç yokmuş. Şeyler nasıl? Koruma. Oo süper. Tamam ya, iyi durumdaydı. İyi, fena değil. O zaman bunlar yok, bunu giydirme. Şimdi bunları götürelim. Şunlara gidelim arkadaşlar. Bunu buraya. Ben buradan almıştım zaten. Senin özelliğin var koruma. Aa. Bu buranın şeyi değil ya. Bunu bir versene şunu ya. Dikenler falan. Aslında buraya koyulmaz ya bunlar. Bunlar güçlü arkadaşlar. Bu güçlü değil. Bu dursun burada. Aynen bu burada dursun. Bu ikisi burada durmasın arkadaşlar. Mesela dandik bir şey koyarız buraya. Bunu koy buraya. Bunu buraya koy.
Neymiş koruma? Buraya şey koyduk mu? Aynen, kafalık koymuşuz. Hadi burada dursun kafalık arkadaşlar. Tüy düşüşü 1. Hadi bunu da buraya koydum. Bunu ver. Bunu ver. Başka bir şey yok. Aslında dur, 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 dur. Sen nesin ya? Kırılmadı falan. Aslında çok böyle çok güçlü bir şey değil de. Bunu koyabiliriz. Tamam. Sen nesin? Koruma 5. Koruma 2. Tamam. Okey. Bunlar iyidir arkadaşlar. Bunları koyalım buraya o zaman. En güzeli bunlar. Onlar burada dursun. Bunlar arkadaşlar şey işte diamondların falan fazlasını buraya koyacağız. Zırhların en güçlülerini de buraya koyacağız. Daha önce demiştim bunları zaten. Tamam, buradan gidebiliriz. Bir işimiz kalmadı. Şunları... Ulan üstüm baya karışık ya. Ulan bu ne lan? İki tane... Oo bak benim kılıncım buydu. Yayım da buydu. Bak bu benimki değil. Bunu şuraya koyacağım. Baya güçlü bir şey ama ha. Tam olarak dur bir dakika bakmak istiyorum tam olarak. Servet 2 falan. Sağlam. Harbiden de sağlam. Var mı başka? Aslında var ya, kullanmak için alabilirim de. Benim küreğim vardı bir tane. Ne oldu lan ona? Benim malzemelerimin çoğu kaybolmuş ha, onu söyleyeyim. Bu da burada dursun. Bak bunu buraya koyma. Bunu buraya koyma. Hadi burada dursun o da. Diamond, altın, obsidian. Bunları da al. Alayını al. Al, şunu at, bunu at ve bunu, bunu. Hatta bunları da al. Oo, bayağı doluymuş burası ha. Bundan bayağı var ya. Şunu arkadaşlar, şunu atalım. Bununla bir işimiz yok zaten. Oo bak şundan direkt yok lan, yapamıyoruz. Nerede? Heh. Bunları direkt şunlardan birine giydirelim. Burada bir sürü var zaten. Ay, sana, senin olsun. Başka bir de demirden var. Komple boş bir tane yok mu ya? Aa bak sensin. Ayakkabı, kafalık. Başka bir şey yok gibi. <coughs> Tamam, kılıcı da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Tamam. Burada gereksiz bir şey kalmadı. Gereksiz onların hepsini aldım. Seni giydireceğiz ve boş olan varsa al, sana verdim bunu da. Diamond falan. Şunu arkadaşlar, şundan bir tanesini bırakayım. Şunun bir tanesini bırakayım.
Üzerimde odun varsa direkt yapayım ya bir tane şundan. Yokmuş. Tamam, o zaman bir tanesini şuraya bırakıyorum. Keşke bir tane daha bulsaydık ya. Neyse zaten bu bana yeterli olur. Bir tanesi bile bana yeterli arkadaşlar şu anda. Üzerimde taşısam yeterli. Sandığım da var. O zaman hiç sandık yapmaya gerek yok. Direkt bir tane yapalım. Güzel. O gece olmuş. Güzel güzel. Şimdi bundan bir tane. Tamam mı? Oley, bir tane bundan yaptık. Şimdi nedir zımbırtılarını buraya atalım. Sen ve elmas. 7 tanecik elmas bulmuştuk arkadaşlar. Güzel. Hiç <laughs> madene girmeden elmas. 10 numara. Beleş mal. Bayılırız. Başka. Şu etleri pişireyim ya fırsat varken. Boş yer yok mu ha, burada? Lan orada da odun yok ki. Başka boş yer. Ya ver şunu. Şunu pişir. Bakayım buradan fazla toparlamış mıyız ya? İyi, güzel güzel. Bunlardan arkadaşlar çoğaltıyorum. Bunları kullanacağım. Şu anda belki lazım değil ama ileride lazım olacak onlardan. Şunu at. Bunları buraya at. Aşağı şu iki kılıcı atacağım. Kürek benim üzerimde dursun. Bunun bir tanesini koyacağım aşağı. Altın varmış üzerimde. Altınları da atalım. Havai fişek. Baya üzerim karmaşıkmış ha. Havai fişek. Meşalenin bisteğini attım. Yemek de çok var. Yemek dursun. Obsidyen. Güzel, obsidyen zor toparlanan bir şey. Bulmam süper. 51 tane var. Şu üçünü at ya. <laughs> 3 tane varmış lan üzerimde. Şunu da atacağız. Balta ve kürek. Ulan benim balta küreğim onlara ne oldu? Herhalde yok olup gittiler arkadaşlar. <coughs> Bu arada şunu da merak ediyorsanız göstereyim arkadaşlar. Şu var ya, uf, ipeksi dokunuş, verimlilik 5, ipeksi dokunuş falan var ya arkadaşlar. Örnek bunu bir deneyelim. Bak tamir etmek için çok pahalı. Oha yani o kadar çok kullandım. 3-4 tane bundan var. Bir tane de değil yani. Çok pahalı arkadaşlar. Hayvan gibi pahalı. Ben de bunu öyle süs olarak koydum buraya. <laughs> Kırmak istemedim onu. Tamam. Bu falan. Kürek bunları atacaktık. Bunların birini almam lazım. Servet olmayan bir tane var mı ya? Kılıçları da atalım. Kılıç. Sen burada dur. Yok bu bunun altında dursun. Tamam. Sen burada dur. Bir tanesini bırakacaktım ya. Doğru ya.
Güzel. Şu araya da koyduk. Aa, buraları bayağı doldurduk bildiğin. Şunları da bırakarım. Güzel. Üzerimizi boşalttık arkadaşlar. Küreğin benim güzel bir set yapmam lazım da benim kılıncım vardı. Bir tane güzel kazma vardı. Ona ne oldu? O da mı yok olmuş? Göremiyorum onu ya. Var ya aslında üstünde biraz lever var ha. Acaba kitap alıp biraz denesek mi? Arkadaşlar biraz deneyeceğim bakalım. Güzel bir şey çıkacak mı? Alev, süpürücü kenar falan. Biraz şey alalım. Neymiş? Bu ne ya? Süpürücü kenar, alev. İkisinden birisini alsaydım iyiydi de. Yani verdiği şeye bak ya. Şaka gibi. Bir dakika ben şu baltayla şuna şey vermek istiyorum. Verebiliyorsam süper olur. İlk baltadan başlayalım. Balta ne veriyor? Kırılmalı 1 mi? Oha, ipeksi dokunuş. Yuh, baltaya mı denk geldi? <laughs> İpeksi dokunuş çok aradığım bir şey arkadaşlar. Verimlilik 5. Var ya çok efsane şeyler var da leverim yok ya. Kırılmadı göre. Dandik şeyler. İpeksi dokunuş. Oo. Aslında var ya süper bir şey ha. Normal kazma var mı elimde hiç? Şuradaki kazmanın gücü var mı? Sen nesin ya? Bir bakmak istiyorum. Süs olarak koyduk da oraya. Verimlilik 5. Ben aslında var ya bu kullanılabilir ha. Aslında kullanmak da istemiyorum da bunu. Neyse kullanacağım ya. Bunu buraya koy. Küreği de buraya koyalım. Daha sonra oraya bir tane kazma koyarız. Lapis lazuli'yi de oraya koyalım. Tamam, bayağı üzerimizi boşalttık. <clears throat> Süper. Baltam nerede? Bir balta da almam gerekiyor. Var mı balta? Şurada bir balta da var. Baltanın bir özelliği var mı? Yuh lan, balta bitmiş. Tamir edebiliyorsam birkaç level harcarım buna. Aslında baltaya çok da bir şey harcamaya gerek yok ya. Neyse baltayı geri koyuyorum arkadaşlar. Böyle şu altına bakmak istiyorum ya. Gücünü. Dandik şeyler ya. Öylesine basmıştım arkadaşlar. Zamanında bayağı önceydi ya. Bir tane bundan aldım, tamam mı? <coughs> Ve şunları da attık. Tamamdır. İyi durumdayız. Meşale. Tamam, bu şekilde. Bunu da atacağız. Tamam. Süperiz. Şu anda materyallerin gereksiz şeylerin hepsini attık arkadaşlar. Bunları da atalım ve biraz odun alalım. Arkadaşlar bu bölüm inek farmı yapacağız. Artık zamanı geldi inek farmını yapmanın. Şimdi benim şeylerim nerede? Keşke yukarı çıkmadan önce alsaydık. Buralarda bir yerde olmasaydım. Hepsini buraya atmamışım. He, o zaman aşağıda bıraktım. İnekler var değil mi bende? Pencereden bir bakayım. He, ineklerim var, süper. İnek farmını tavuk farmının tam yanına yapacağım arkadaşlar. Aslında inek farmını tam hatırlamıyorum <laughs> nasıl yapıldığını da. Biraz hatırlıyorum. Çok çok da değil yani. Biraz hatırlıyorum arkadaşlar. Versene lan. Şunu bir deneyelim arkadaşlar. Lan koskoca ray yaptık. Hep yürüyerek iniyoruz aşağı. Hiç raylara binmiyoruz. Trene. Şimdi neredesin? Buralara mı koymuştuk? Ne yapmıştık arkada? Oo. Oha. Baya birikmiş lan. Oo. Harbiden de lan. Vay arkadaşlar baya çalışıyor ha, görüyor musunuz? Bu arada pişmiş halde veriyor ha. Onu da dikkatinizi cımbızla çekelim. Bunu atayım ya, o gereksiz. Şimdi tamam, cilalı taş, cam, tamam. Olayı anladınız. Ben nereye attım ya onları? Kesin şuraya atmışımdır. Bu arada burayı da bayağıdır hasat etmiyorum ha. <laughs> Ederim ya, daha sonra ederim. Neredeyse. Oley, burada. Şimdi seni <coughs> Şimdi şunu alalım arkadaşlar. Ver lan. Ya illa bir şeyle vuracağız. İlla bir şeyle vuracağız yani. Bir de çıkarken ne zorlanıyor baba baba. Şimdi aslında eve gidelim, biraz cam alalım arkadaşlar. Bir kova lav. Bir çık. Bir kova lav almam lazım. Başka? Bir de su muydu? Neydi? Lan bir dakika ya. Hatırlamıyorum nasıl yapıldığını. Lan keşke videodan önce baksaydım ya. Videodan önce bakmadım, ondan öyle oldu. Bir tane su olması lazım arkadaşlar. Tamam mı? <coughs> Bir tane şey alacağız. Önce ineklerimizi mi alalım acaba ya? Bu arada burayı yok edeceğim arkadaşlar. Artık bir işim yok. Bir de daha genişleteceğim ya. Daha genişletince mecbur burayı yok edecektim. Şey bize fırsat oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gelin bakayım siz. Gel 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 gel. Bekleme yapma. Lan ipi koptu birkaç tanesini. İpsiz sapsızlar. Ver lan ipleri. Ver. Gel. Gel. Lan gelsene oğlum. Yani <clears throat> neyse gel. Sırayla sırayla. Tamam, bunlar bana yeter. Aslında fazla bile aldık. Aslında fazla bile. Gel lan buraya. Seni de aldım. Gece olmadan bunları aşağı indirmem lazım. Hadi biraz hızlı. Hadi. Biraz hızlı. Dur lan, F5'te görmek istiyorum. İplerini patlatmadan. Geride bıraktığım var mı? Yok. Şu anda hayvan gibi zırhım var da. Şimdi creeper creeper doğar arkadaşlar etrafta. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Süper. Böyle devam. Arkada bırakmadan. Tamam, güzel. Arkadaşlar inek farmı aynı tavuk gibi. Ama tavuktan birazcık farklı. Yani birebir aynı değil. Birazcık farklı. Gel gel gel, içeri gel. Ulan var ya. Tamam tamam. Geri verin lan bütün ipleri. Aldın mı? Ha, iplerimin hepsini alayım. Gel bakayım sen de. Tamam, galiba 9 tane. Bir tanesi orada mı kalmıştı? Galiba öyle bir şey olmuş. Benim şimdi tamam, şundan yine bulacağım. Şu blok var ya. Şu blok yukarıda vardı. Oha lan. <laughs> Vay, materyale bak. Oo, süper. Aslında inek farmı çok işime yarayacak deri. Her arkadaşlar çok deriye ihtiyacım oluyor ya. Hem yemek sıkıntı. Aslında yemek sıkıntısı yok da. Sonuçta şu tarlaya bak ya. Bak göstereyim size. Yok, aslında toparlamışım ya. İçi doluydu da toparlamıştım arkadaşlar. Var mı cilalı taş? Cam yok değil mi? Cam aynen az varmış. Camı öyle aşırı cama da ihtiyacım yok aslında.
Camı da al. Başka bir şeye ihtiyaç var mıydı? Galiba yoktu. Arkadaşlar bir yapalım. Aynı bu şekilde olması lazım. Dur bakayım. Mantık olarak benziyordu arkadaşlar. Meşale. Mantık olarak benziyordu. Çekil bir oradan. 3 değil mi? 3 tane aynen. 3 tane bir blok. Süper. Ulan var ya harbiden de unuttum ya. Şunu bir kırayım, bir göreyim nasıl. He, bu şekilde. Şeye de ihtiyacım var o zaman. Hem Kızıltaş'a ihtiyacım var hem de hani o Kızıltaş'ı yönlendiren zımbırtı var ya. Var mı? Ah, bir tane var. Ya şaka mısın ya harbiden? Şundan Kızıltaş. Hadi lan bari Kızıltaş olsa. Neyse mecbur her halükarda yukarı çıkmam lazım. 2 tane 3 tane ondan yapayım. Hani kum biyonu da bulamadık ya. Var ya Elytra'mız da yok. Elytra olsa var ya 2 dakikada bulacağız da arkadaşlar. Elytra olmadığı için. Dur dur ben yanlış yere indim ya. <laughs> Elytra olmadığı için sıkıntı yaşıyoruz. Elytra var da arkadaşlar o bir seferlik kullanmalık. Yani işime yaramaz. Gitsem bile dönemem. Onun için sıkıntı. Yemek. Aa, lav. Tam tam oraya inmem lazım zaten normalde. Tamam o zaman lav. Aynen lav aynen. Aşağıda lav kaynağı vardı hatırlıyorum arkadaşlar. Hatta hemen birazcık ilerideydi. <coughs> Ulan kaç bölüm geçti buraya bir ray sistemi yapmadık lan. Kaç bölüm geçti. Buralarda bir yerde olması lazımdı lavın. Oğlum nerede ya? Ha bak burada. Ara sıra gelip buradan alıyorum. <laughs> Hatırlamıyorum şu anda kendime göre yapıyorum. <laughs> Hatırlamıyorum nasıl yapıldığını. Şu anda var ya açıp bakmayla hiç uğraşamam arkadaşlar. Nasıl yapıldığını. Şimdi bu şekilde koyacağız buraya. İnekler burada duracak. Ben burayı mesela açtım mı su gelecek. Aa bak. Tamam. Tamam. Olaya süper. Tamam. Oley. Kapa şunu. He, o zaman inek burada duracak. He, burada mı duracak inek? Tamam burada dursun. Olur. Aslında bir tık önde olması lazım. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu kıralım. Gel bakayım sen. Suyu da kovayla alalım arkadaşlar. Suyu dur şurayı bununla kapatalım.
Suyu buraya koymam lazım o zaman, değil mi? Aynen, suyu buraya koyacaksak şöyle bir şey yapmam lazım. Şunu aynen, tamam, güzel. Güzel, 10 numara oldu. Açtığımda tam olarak nereye kadar gelecek? Heh, tam istediğim şey arkadaşlar. Tam istediğim şey. Şimdi arkadaşlar olay bu şekilde işe yaradı neredeyse. Neredeyse işe yaramış arkadaşlar benim sistemim. Güzel. Tamam, işe yarıyor o zaman. Anladığım kadarıyla işe yarıyor. İnek büyüyünce şu lavın içine girecek arkadaşlar. Hani normalde yavrular bir blok. Lan bir git ya. Büyükler iki bloktur arkadaşlar. Mesela buranın içine girecek. Bir blok büyüyecek. İşte şey olacak. Şu anda niye buranın altına girmiyor? Ama büyüyünce ölecek, o bir kesin. Şimdi üstten bir bakalım şunlara. Burayı açınca tamam, o zaman burası işe yarıyor arkadaşlar. Şurayı kıralım. Lan, dur, neyse zıplamaya devam etsin onlar. Zaten hiçbir şekilde oradan çıkamazlar. Lan ver ver ver. Geri ver onu. Lan bir git lan. Ne yapıyorsun? Ha, ikisi orada dedim. Korktum dedim. Kaçtılar mı acaba? Normalde çıkmaları imkansız gibi bir şey. Tamamdır. Şuraya neredesin? Bunu koyacağız arkadaşlar. Lan niye işe yaramıyor? Normalde açılması gerekiyor. Biraz üste mi koymak gerekir acaba? He tamam, bu şekilde. Ya tamam anladınız arkadaşlar. Sistemi anladınız. Şunu aslında var ya, elimde biraz. Şunu biraz büyütmek istiyorum ya. Görmek istiyorum. Büyüyünce acaba şey olacak mı? Zaten elimde hayvan gibi buğday var. Bir şey olmaz. Ver gitsin. <laughs> Benim makinem çok garip oldu ya. Görünüşü çok garip arkadaşlar. Nedense görünüşü çok garip. Şimdi o güzel. 24 tane cam. Tamam, şunun önünü kapatalım. Güzel. Aslında var ya, sen gidip oranın içine girsene ya dostum. Gidip oranın içine girsene. Şşt, hadi git lan. Lan aşağı düştüm. Ben bunları daha sonra buraya dolduracağım arkadaşlar. İçine dolduracağım. Kaç tane?
Olayı anladınız değil mi? Burayı açınca bunlar zıplamaya başlıyor. Ben zıplayınca buğdayı veriyorum. Çoğaltıyorum. Yavrular aşağı iniyor. Yavrular aşağı inince 2 blok büyüklüğünde büyüdüklerinde lavla ölüyorlar. Aşağı düşüyorlar. Malzemeler buraya düşüyor arkadaşlar. Kısacası. Aslında var ya şuraya. He. Vay. Bir dakika, ben bir şeye bakmak istiyorum. Ulan burası şey blok genişliğinde. Aa büyüdü. <laughs> Oha büyüdü. Oranın içinde kalmış demek ki. He. Vay. Tamam, suyu kapatalım o zaman. Suyu kapat. Bir şey görmek istiyorum da. Tamam. Tamam, şuradaki suyu kapatmam lazım, o kadar. Tamam arkadaşlar. Ben video dışında bunu daha geliştiririm. Bu bölümü burada bitiriyorum. Tam işe yaradığını görün yeter yani. Ben bunu biraz daha düzelteceğim, geliştireceğim arkadaşlar. Bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için. Aa bak gördünüz mü? Bak yandı öldü. Bak ama oranın içine girmiyor. Onu ayarlamam lazım. Kendinize iyi bakın. Güle güle.